Sizlerle beraber gizli arkadaşımın yanına gidiyorum. Siz de onun yanına gitmezdim ama yani gizliydi. YouTube'da hiç onu göstermiyordum. Size şimdi o arkadaşımı göstereyim. Aslında siz de görmüş olabilirsiniz ama umuyorum. Acaba YouTube kanalı var da onun da. YouTube atmış, ben gördüm onu. Şimdi onun yanına doğru izimizi sürdürüyoruz. Miraç. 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 Ihım ıhım.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Merhaba arkadaşlar. İşte benim arkadaşım Miraç. Tabii Minecraft oyununda bir karşı karşıyayız. Minecraft küçük oyunu. Küçük olanı da Miraç. Evet.
Ha?
Benim 19 tane videom var biliyorsunuz. Şimdi 20 tane videom olacak. Biliyorsunuz. 177 tane beğenim var. Gördüm Miraç. Sen dedin, ben gördüm. Gizli.
Yalancı.
Hayır, yemin ediyorum. Belki öyle değildir ama diyordu ki işte gizli diyordu falan falan, video gizli diyordu. İnanmıyor bu şeref. Aha da. Neymar. Üstündeki kişiyi tanıyorsunuz herhalde. Belli belli.
Aa, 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 aa.
Tüh. Evet. Şimdi diğer kanalımı YouTube'dan izleyebilirsiniz. Güle güle.